Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yirmi bir Şubat gündemi yorumluyor da beraberiz. Yine bugün oldukça güzel şirket haberlerimiz var. Akabinde BIST yüzün, BIST Bank'ın, BIST Sanayi'nin, Bitcoin tarafındaki yükselişlerin, altın tarafındaki hareketlerin güzel bir teknik analizi yine bizi bekliyor. Özellikle BIST yüz tarafında BIST Bank'ın yükseleceği ile ilgili güzel teknik verilerimiz var. Bunlara birlikte detaylıca bakacağız. Akabinde iki tane yine çok güzel trade şirketi bizleri bekliyor. Bildiğiniz gibi dünkü gündemi yorumluyorumuzda Turkcell ve Alfas'ı trade şirketi olarak ne yapmıştık? Konuk etmiştik. Bu bağlamda baktığımızda Turkcell tam olarak hedefine gidip bizim burada hedef olarak belirlediğimiz yüz yedi lira seksen kuruşta fitiliyle birlikte değdi ve buradan dönüş sağladı. Hatta bir tık daha altı yüz yedi yedilere de daha iyi satışlar gerçekleştirebilmişsinizdir. Alfas tarafına geldiğimizde ise Alfas'ta dört günlük Fisher'ı bekliyorduk bildiğiniz gibi. dört günlük Fisher dört saatlik periyotta net bir şekilde al sinyalini oluşturdu ve al sinyalini oluşturduktan sonra hemen hemen ekranda da şu an gördüğünüz gibi yüzde altı nokta kırklık bir getiriyi sundu. Bizim burada kar beklentilerimiz hemen hemen yüzde iki buçuklar seviyesinde duruyordu ama şirket yüzde altı kırklara kadar bakın Fisher al verdikten sonra bir yükseliş kaydetti. Bu bağlamda dünkü Turkcell ve Alfas'tan çok ciddi getiri elde edebildik. Bir günlük trade yapısı içerisinde bunun altını çizelim. Dünkü analizlerimizi yaptıktan sonra gelin bugünkü yapımıza birlikte bir bakalım. Hemen gündemi yorumluyor'a başlamadan sizlerden ricam katıl kademe dört üyeliklerinizi aktif hale getirmeyi unutmayın. Instagram'dan, Twitter'dan, LinkedIn'dan, Telegram'dan bizleri takip edin ve bu gündemi yorumluyorlara da bir adet beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın diyorum. İlk haberimize baktığımız zaman BIST yüz endeksinin yıllık bazda yüzde yedi yirmi bir değer getirdiğini, BIST Temettü yirmi beş endeksinin ise yüzde yirmi oranında değer kazandığını, artış gösterdiğini görüyoruz. Yani BIST yüzün yüzde yedi kazandırdığı yerde BIST Temettü yirmi beş yüzde yirmi oranında artış gösteriyor. Borsadaki durgun seyre rağmen yatırımcılar temettü hisseleriyle daha yüksek getiriyi elde edebiliyorlar. İşte buradaki ana tema aslında temettü yatırımcılarının daha uzun vadeyi kapsayan daha bilinçli yatırımlar yaptıkları için büyük düşüşleri gördüğünde dahi satmadan sabit bir şekilde kalabilmelidir. Çünkü temettü yatırımı yirmi beşe baktığımızda, yani biz temettü yirmi beşe baktığımızda zaten Türkiye'nin en değerli yirmi beş şirketini görüyoruz. Bu bağlamda da yatırımcı korkmuyor, panike kapılmıyor, psikolojisi bozulmuyor. Çünkü bu şirketlerin zaten bir gün toparlanacağını çok net şekilde biliyor. Ama elli F K'lı, yüz F D FAVÖK'lü, piyasa değeri çok düşük olan, öz sermayesi çok düşük olan şirketlere gittiğiniz zaman ister istemez panik havası içerisinde olabiliyorsunuz. Bu yüzden daha ziyade altı on şirketle, büyük şirketlerle hareket etmekte fayda var diyoruz. İkinci haberimizde S P K'dan dört bedelsiz bir de bedelli onayı geldiğini görebiliyoruz. Bedelsiz sermaye artırımlarına baktığımızda Escort Teknoloji, Selva Gıda, Arzum Elektrik, Tapdi Oksijen tarafında bedelsiz sermaye arttırımına onay gelmiş. Bedelli sermaye arttırımı tarafındaysa Bantaş Bandırma Ambalaj tarafında da bedelli sermaye arttırımına onay geldiğini görebiliyoruz. Bir sonraki haberimizde borsada geri alım yapan beş tane şirketi göreceğiz. Bunlara baktığımızda Kayseri Şeker, Ahlatçı Doğalgaz, Merko Gıda, Kervan Gıda ve Investo Holding'in olduğunu görüyoruz. Bunlar pay geri alımını gerçekleştiren şirketlerdir. on dokuz sıfır iki iki bin yirmi beş tarihinde pay geri alımı gerçekleştirmişlerdir. Tabii ki ben pay geri alımları ile ilgili her zaman şunu söylüyorum. Bir, ne kadar uzun süre bu işi götürebildiğiniz. Yani bir gün aldın, on gün ara verdin, bir gün daha aldın değil. İstikrarlı şekilde ne kadar uzun süre alıyorsun ve toplam kapitalinin, yani toplam geri alım programının piyasa değerine oranı nedir? Bu iki kriter çok önemli. Piyasa değerine oranla kuvvetli bir pay geri alımı yapıp bunu da istikrarlı şekilde yapıyorsan o zaman hissenin fiyatına ve güvenine gerçekten pozitif etki sağlar. Bir sonraki haberimizde H S B C'nin en çok alım satım yaptığı hisselere bakacağız. En çok alım yaptığı şirketlerde beş yüz milyonla BİMA, e, Türk, Türkiye İş Bankası var. Düzelttim hemen. İkinci sırada iki yüz elli milyonla BİMAŞ, üçüncü sırada Balsu, dördüncü sırada Garanti ve beşinci sırada Akbank'ı görüyoruz. Bu bağlamda H S B C'nin en çok alım yaptığı beş şirketten üçünün bankacılık olduğunu görebiliyoruz. En çok satış yaptığı şirketlerde iki yüz milyonla Türk Hava Yolları var. Akabinde T S K B, T A V Havalimanları, Medical Park ve Coca-Cola olduğunu görebiliyoruz. Gelelim bu işin devi Bank of America'ya. Bank of America rekor alımını yedi yüz elli milyonla Akbank'ta yapıyor. Sonra sırasıyla İş Bankası, Garanti Bankası, Yapı Kredi Bankası ve Sasa'yı görüyoruz. Yani BOFA'nın ilk beşinde dört tane bankacılık var. Ben zaten trade şirketlerinde de bankacılık endeksini göstereceğim. Aslında şimdiden sürprizini kaçırmış olduk ama şimdiden söyleyelim. Fakat BOFA'nın bu işlemine çok güvenilmez. O yüzden yakın bir kar marjı koyuyoruz. O karı aldıktan sonra yine kar realizasyonumuzu özellikle trade için, uzun vadeli trade için düşünüyorsanız çıkış yapmanız faydalı olacaktır. Uzun vadeli düşünüyorsanız da baz değerinizin referans noktanız kesinlikle BOFA olmamalıdır. Bugün aldığını yarın iki misliyle satar. En çok satış yaptığı şirketlerde bir buçuk milyar lirayla Türk Hava Yolları'nı, bir milyar lirayla BİMAŞ'ı, üç yüz seksen milyonla Ford Otomotiv'i ve takiben Astor ve Pegasus'u gördüğümüzü ifade etmem gerekiyor. Yabancı alım satımları bu şekildeydi. Buradan hızlıca önemli bir habere geliyoruz. üç Fed yetkilisinden faiz mesajını görüyoruz. Bölgesel Fed başkanlarından üç tanesi yeni hükümet politikalarının enflasyonu yükseltebileceğine dair endişelerini dile getirdiler. Bu söylem size muhtemelen bir yerden tanıdık gelmelidir. Çünkü biz Trump başa geldiği, yönetime geçtiği an itibariyle, hatta seçildiği an itibariyle ne diyorduk hep Trump'la ilgili? Bakın bu söylemleri hemen hatırlayacaksınız. Hegemonya kurmaya ç-, düzeltiyorum. Trump hegemonya kurmaya çalışır, totaliter bir rejim uygulamaya çalışır, kendini göstermeye çalışır. Bunun için de yatırım yapar, harcama yapar diyorduk. İşte bugün Fed yetkilileri de diyor ki yeni hükümet politikalarının enflasyonu yükseltebileceğine dair endişelerimiz var diye. Biz daha bunu Trump seçildiği anda aslında söylemiştik. İşte makroekonomi tarafındaki gelişmeleriniz de bu şekilde bunları duydukça artıyor ve Fed yetkilileri söylemeden dahi bunu anlayabilir seviyeye geliyoruz. Yine ne güzel bir yorum yapmışız diye hepimiz birbirimizi aslında tebrik edelim. Bir sonraki haberimizde ise A B M'den rekor zararı görüyoruz. Avrupa Merkez Bankası yükselen enflasyona yönelik geliştirdiği agresif politikanın etkisiyle iki bin yirmi dört yılında yedi nokta dokuz milyar euroluk rekor bir zarar açıkladı. Bununla birlikte ben yavaş yavaş Avrupa Merkez Bankası'nın artık faiz politikalarını daha fazla gevşeteceğini Ve özellikle de bu zararların önüne geçebilmek için büyümeye yönelik sert ekonomik hamleler yapabileceğini düşünüyorum. Tabii ki bunun da biliyorsunuz her zaman söylediğim gibi bizim tarafa çok güzel etkisi var. Çünkü biz Avrupa'ya çok daha sert şekilde satışlar yapabileceğiz. Orası büyümek istedikçe talebi büyüyecektir. Talebi büyüyünce bu talebi biz Türkiye'den büyük ölçüde çok fazla sektörle karşılayacağız ve bizim ihracatçı şirketlerimizde de ciddi bilanço artışları göreceğiz. Bir sonraki haberimizde ise K K M'den rekor düşüş görüyoruz. Oranlara çok bakmamıza gerek yok ama kabaca söylemem gerekirse on dört Şubat haftasında kırk altı milyar T L'yi aştığını, K K M büyüklüğü dokuz yüz altmış altı milyar T L'den dokuz yüz on altı milyar T L'ye gerilediğini görüyoruz. Şimdi burada rekor düşüşler olmaya başladıkça buradan çıkan paranın çok büyük bir bölümünün dolarize olacağını da unutmamamız gerekiyor. Çünkü K K M dediğimiz şey kur korumalı mevduat adı üstünde kurun hareketini koruyordu. Eğer kurun hareketini korumaktan siz şirketlerin parasını çıkartırsanız kendilerini kurdan koruyabilmek için paranın belli bir miktarını dolarize edeceklerdir. Bu dolarizasyonun içerisinde doğrudan dolar yatırımı olabileceği gibi altın tarafı, yabancı hisse senedi tarafı, opsiyonlamalar tarafı, bitcoin tarafları gündeme gelecektir. Zaten bir sonraki haberimizde de ne görüyoruz? Dolar mevduatında, hatta daha büyük söylemiyle döviz mevduatlarında ılımlı bir artış görüyoruz. Parite etkisinden arındırılmış verilere göre on dört Şubat haftasında döviz mevduatları yüz otuz dokuz milyon dolar ne yaptı? Art. Ilımlı olsa da döviz mevduatlarında artışın devam ettiğini görüyoruz. Bu bir süre sonra döviz tarafını zıvanadan çıkartmayı başarırsa dövizdeki çok hızlı artış enflasyondaki çok hızlı artış olarak bize yansıyacaktır. Bu da faiz indirimlerini mutlaka geciktirecektir. O yüzden hükümet yetkililerinden mutlaka bizleri izleyenler vardır. Onlara bir kez daha seslenmek istiyoruz. Burada bence enflasyonla mücadeledeki en ana noktalardan bir tanesi dövizin kontrollü artışını sağlamak. Dövizin kontrollü artışını sağlayabilirsek çok büyük ölçüde beklediğimiz civarlarda enflasyon verilerini aylık olarak görebiliriz. Bir sonraki haberimizde Kontrolmatik tarafında güzel bir haberimiz var. Kontrolmatik Teknoloji'den on altı nokta on dokuz nokta altı milyon dolar sözleşme geldiğini görüyoruz. Altını tekrar çizeyim, rakamı duymamış olabilirsiniz. on dokuz nokta altı milyon dolarlık bir sözleşme geldiğini görüyoruz. Bu oldukça güzel bir haber olarak karşımıza çıkıyor. Son haberimizde ise Pınar Sütü görüyoruz. Pınar Labne ürününe ilişkin olarak ihracat açıklaması yaptı. iki bin yirmi dört yılı ciro esas olarak yapıldığında hesaplamaya göre yüzde yirmi altı nokta dörtlük pazar payına Pınar Labne'nin sahip olduğunu ifade ediyor. Buna ek olarak ürünün iki bin yirmi dört yılında toplam otuz dört ülkeye ihraç edildiği ve sekiz yeni pazara daha gideceğini, Fransa, İsviçre, İrlanda, Finlandiya, Bulgaristan, Yunanistan, Macaristan, Bosna tarafı gideceğini de Pınar Labne'nin görüyoruz ki bu da oldukça güzel bir haber olarak Pınar tarafı karşımıza çıkıyor. Şimdi gelin bir piyasalarımıza bakalım. BIST yüzle başlayalım. Günlük bazda neler göreceğiz? İlk etapta BIST yüzün aşağıda dünkü kapanışı dokuz bin yedi yüz altmışlar seviyesindeydi. Bugün tekrar hızlı bir şekilde dokuz bin sekiz yüz kapanışını gördük. dokuz bin sekiz yüzün üzerinde bir kapanış. Gün içinde dokuz bin sekiz yüz ellileri gördük. Dünkü kapanışta ben size hatırlarsanız şunu demiştim. Çok hızlı şekilde dokuz bin sekiz yüz bandına girecektir. Çünkü artık burada net bir kanal, net bir tünel oldu. dokuz bin sekiz yüz ile on bin bandı arasında üçler üç beş aşağı üç beş yukarı şeklinde bu kanal içerisinde devam ettiğini BIST yüzün görüyoruz. Çok minimal bir iki tane olumlu haber gelmesiyle birlikte çok hızlı on bin beş yüz yapacağını da ifade etmem gerekiyor. Çünkü Artık büyük negatif olayların olmasına rağmen borsa buna büyük tepkiler, büyük düşüş tepkileri veremiyor. Artık borsa buralarda dip seviyelerini oluşturdu. Yataylayabiliyor ama ister istemez çok büyük düşüşleri gösteremiyor. Buradan BIST sanayi tarafına gittiğimizde ufak ölçekli bir yükseliş göreceğiz. Fakat bu yükselişin BIST Bank'a göre daha sınırlı olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Henüz hiçbir indikatörde dört günlük Fisher buna da dahil henüz bir al sinyali göremiyoruz. Fakat buradan BIST Bank tarafına gittiğimizde işlerin ve görünümün çok daha iyi durumda olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Fisher dört günlükte net bir alda, Wave Trend alda, göreceli güç endeksi alda, üstel hareketli ortalamanın da net bir şekilde üzerindeyiz. Hatta Bollinger Bandı'nın orta kanalını bile kırmış durumdayız. Bu yüzden trade şirketlerimizden bir tanesi burada X Bank tarafı. Burada bizim giriş seviyemiz bulunduğumuz an BIST Bank tarafına giriş için uygundur. Ha, hocam hangi şirketi tercih edelim? BIST Bank diyorsun ama derseniz Yapı Kredi, Akbank, İş Bankası ve Garanti benim önceliklerim olur. Garanti ve İş Bankası bir kademe daha önceliklerim olur. Düşüşler olursa uzun vadeye de yorabiliriz. Çünkü Akbank ve Yapı Kredi'ye göre uzun vadesini Garanti ve İş Bankası'nda daha iyi görüyorum. Altını çizelim ama ilk trade şirketimiz BIST Bank'tır ve yükselişlerde de on beş bin iki yüz seviyesine kadar bir kar al bekliyoruz. Bu da hemen hemen yüzde iki nokta dörtleri bizlere sunuyor. Buradan hızlıca Bitcoin tarafına geçiş sağlayacağız. Çünkü Bitcoin tarafında yeni bir sinyalimiz var. Hatırlarsanız ısrarla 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 doksan dört doksan altı bin dolar bandından alım yapabilirsiniz demiştim. Bugün doksan dört bin dolarlarda yakalayanlar hemen hemen dolar bazlı yüzde dörtleri elde etti bile ve bunun yanında Fisher ala geçti, Wave Trend ala geçti, göreceli güç endeksi ala geçti, üstel hareketli ortalama ala geçti. Buradan muhtemelen biraz daha hacimin oluşmasıyla birlikte ilk etapta gideceğimiz seviyeler yüz bir bin beş yüz dolarlar seviyesi ve yüz dört bin dolarda yakalayanlar hemen hemen yüzde yedi buçuk dolar bazlı getiri elde etmiş olacak ki bu da bir yabancının bir yıllık getirisinden fazla demek. Demek ki Bitcoin tarafında da yükselişlerimizin hala beklentide olduğunu görebiliyoruz. Buradan altın tarafına geçtiğimizde yeni bir rekor seviye geliyor ama yeni bir rekor seviyenin bir önceki rekor seviyeyle arası çok fazla değil. Ben hala burada üç binin psikolojik bir direnç olacağını ve üç binin geçmenin epey süre alacağını düşünüyorum. Bu nedenle de dediğimiz gibi bir kar realizasyonu yapmıştır. Ha, üç bini geçerse ben üç bin yüz üç bin iki yüz onslar arasında o zamanki durum ve şartlara bakarak bir kademe daha kar realizasyonu yaparım. Ha, iki bin sekiz yüzlere gerilerse bir kademede sattıklarımı geri alırım. Altın tarafındaki genel bakış açım bu şekilde. S and P beş yüz tarafına baktığımızda ise S and P beş yüzün gidişatının genel itibariyle, yani kabaca baktığımızda olumlu olduğunu görebiliyoruz. Bugünkü, düzeltiyorum, dünkü kapanışı negatif olsa da yönü belli miktarda yukarı doğru. Burada aslında Fed ile Trump'ın kararları rol oynayacaktır belirleyici olarak. Nedir bunlar? Fed faizleri indirecek mi, indirmeyecek mi? Trump'ın baskısına boyun eğecek mi, eğmeyecek mi? Ya da bu dönem eğmezse bir sonraki faiz indirimi kararını yine eğmemeye devam edebilecek. Benim görüşüm er ya da geç Fed Trump'a boyun eğdiği için enflasyonu biraz ikinci plana bırakarak faizleri indirip biraz da büyüme tarafına kendisini çevirecektir diyor. Buradan son trade şirketimiz olan Patek tarafına geçeceğiz. Pasifik Teknoloji biraz hızlı hareket edebilen, biraz riskli bir şirket olduğu için mutlaka kar al noktalarımızda stop noktalarımızı da çok net koymamız gerekiyor. Bugün kar al noktamıza baktığımız zaman çok net şekilde doksan bir lira on beş kuruşlar seviyesini görüyoruz ki yüzde altı otuz sekizlik bir kar marjını bize sunuyor. Stop noktamızı da yüzde iki yetmişlerle seksen üç otuzlar seviyesine kuruyoruz. Üstel hareketli ortalamanın kırılmasıyla birlikte işleme girebiliriz. İşleme girdiğimiz anda doksan bir lira on beş kuruşlar ifade ettiğim gibi kar al noktası. Kırılmazsa zaten işleme giremiyoruz ama kırıldığı halde düşüşler Başlarsa burada söylediğimiz gibi seksen üç lira otuz kuruşlar bizim stop noktamızdır. Hızlı bir düşüş görürseniz daha hızlı kol kesebilmek için seksen üç lira yetmiş beş kuruşları da Patek tarafında kullanabilirsiniz. BIST Bank ve Patek'te iki tane önemli trade şirketimizdir diyebiliyorum. BIST Bank'ta doğrudan girebilirken Patek'te hareketli ortalamayı beklememizde fayda var. Mutlaka katıl kademe dört üyeliklerinizi yapmayı, beğeni ve yorum bırakmayı, bizi diğer sosyal medyalardan takip etmeyi unutmayın diyorum. yirmi bir Şubat gündemi yorumluyorum. Sonuna geldik. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.